Bengi Hanım, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler Kerem Bey. Umarım sizler de iyisiniz.
Sağ olunuz. E, bu varyantlar e, dünyayı da bizi de endişelendiriyor. E, yayınlarım, evet yayınlarımızda da geçiyoruz.
Ne yazık.
Çok daha hızlı yayıldığı söyleniyor. E, e, aşıların yetersiz kalabileceği söyleniyor. Bize bir tabloyu anlatır mısınız? Başımızda neler var?
Ee, Kerem Bey, özür dilerim, bir bağlantı gitti. Ee, şimdi e, tabii bu Omikron ilk önce biliyorsunuz Güney Afrika'da tanımlandı.
Evet.
Aslında şuna da bir e, göz atmak lazım. Son dönemlerde hatta İngiltere'de geriye dönük e, taramalara başladı, sekans analizlerine ve Avrupa'da da muhtemelen bu arka arkaya gelecek. Acaba daha önce bizde miydi? Soru işaretleri olmaya başladı. Çünkü biliyoruz ki sonbahar itibariyle Avrupa'da çok ciddi bir vaka artışı gözlenmeye başlandı ki aşılamaya rağmen her ne kadar aşılamanın yoğun olduğu Batı ve Kuzey Avrupa'da ölümler daha az olsa da Doğu Avrupa'da vaka artışları birlikte aşılanma düşük olduğu için ölümler de daha fazla olmaya başladı. Ve bunun tabii tam olarak oturtulamadığı bir e, zemini vardı. Şimdi Güney Afrika aslında yüzde sıfır nokta sekiz sekans analizi yaparak bunu yakaladı. Bir tarafta bakıyorsunuz yüzde ellilerde sekans analizi yakalan, yapan ve Danimarka yakalamadı. Yine işte ona yakın sekans analizleri yapan İsveç ya da İngiltere yakalamadı ama Güney Afrika'da yakalandı. Her neyse işte bu kapatmalar tartışılıyor. Ancak burada bize iki gün önce elimize bir veri geldi. E, aslında küçük bir e, örneklem üzerinden oldu bu veri. İsrailli bilim insanları tarafından şöyle dediler. İlk başta korktuğumuz gibi acaba aşılardan kaçacak mı? Bütünüyle aşıları mı yenileyeceğiz? Ya da bu çok hızlı yayılımcı, ölümcül bir virüs müdür? Endişeleri vardı. Hatta dünyada ekonomi alanında da sarsıntılar yarattı bu söylemler ama iki gün önce gelen İsrail verilerine göre
Ya çünkü şey var, özür dilerim hocam. Yani çünkü şey var, yani herkeste tekrar bir kapanma korkusu var. Ee, hem ekonomik anlamda hem evler hem eğitim, özellikle de çocuklar açısından ondan çok endişeliyiz.
doğru, doğru, çok doğru.
Harika bir yere değindiniz. Lütfen devam edin, onu hatırlatmış olayım.
Evet. İsrail'den gelen veriler şunu işaret etti. Aslında aşıların çok da öyle zayıflamadığı, Delta'ya karşı ağır enfeksiyonlarda yüzde doksan beş koruyuculuğu olan üç doz aşının aslında burada da yüzde doksan koruyabileceğine dair bir e, veri ortaya çıktı. Yani o zaman bir an önce Avrupa, e, hatta İngiltere üç ayda bir, işte üç ay dolar dolmaz yapalım şeklinde rapel dozlara yöneldiler ve Avrupa Birliği önce bir nazlanıyordu üçüncü dozlarda, hızlandırmaya başladı.
Bunun ötesinde tabii ki önlemler artırıldı. Bazı ülkeler, mesela Slovakya gibi aşılanma oranı yüksek ülkelerde çok daha e, ciddi kısıtlamalara gidildi. Ancak birçok ülke, Hollanda'sından İngiltere'sine, Fransa'sına, Almanya'sına bir takım önlemleri sıkılaştırmaya başladılar.
Biz ne yapmalıyız hocam?
Ancak İsrail'den gelen veriler, e, çok özür dilerim, İs- İsrail'den gelen veri aslında şunu söyledi Kerem Beyciğim.
Biz, biz ne yapmalıyız?
Bunun bulaşıcılığı o kadar da fazla değil dedi. bir nokta üç kat delta'ya göre, ölümcül yani ağır seyirse iki nokta dört kat fazla dedi. Şimdi aslında buna baktığınızda e, Avrupa'daki bu artışları da çok bir yere konduramıyorsunuz. Ve Christmas hareketliliği, önlemlerin kalkmış olması, üçüncü dozlardaki rehavet acaba bunda bir sebep midir şeklindeki hareketle yola çıktılar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Biz de aslında verilerimiz stabil gidiyor. Hep böyle bir yirmi binli rakamlar.
Bir türlü düşüremiyoruz vefat sayısını.
Ölümlerimiz stabil. Evet iki yüzler ama sahadan arkadaşlarımızla konuştuğumuzda bizim gördüğümüz sahadan çok bulgusuz tesadüf eseri işte bir işlem yapılacak, öncesinde P C R istiyorsunuz. Efor öncesi, ne bileyim işte anjiyo öncesi benim alanımda P C R pozitif çıkıyor, hiçbir bulgusu yok. Aslında biz tarama testleri yapsak Kerem Bey, eminim ki bu sayının çok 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 üzerinde bizim de vakamız var. Ölümlere gelince iki yüzlü rakamlar, ancak Sağlık Bakanı açıklaması da bunun daha üzerinde olduğu yönünde. Şimdi aslında biz de çok iç açıcı durumda değiliz ama bakıyoruz e, çift doz aşılama, hatta üç doz aşılama, e biz yüzde elli iki elli üçlerdeyiz aslında.
İnşallah.
İstatistikçi arkadaşlarımızın analizi ve bir türlü ileriye gidemiyoruz. Şimdi e, hep deniyor ya aşı adaletsizliği. Sadece problem bu değil.
Son cümleniz lütfen. Hocam sürem bitiyor.
Hemen, hemen söyleyeyim. Avrupa Birliği Komisyon Başkanı e, şunu işaret etti. Biz bu aşı kararsızlığı ve aşı tereddütünden kurtulmalıyız aşı karşıtlığından. Çünkü bir bölü üç nüfusumuzu aşılayamıyoruz. Aşıyı zorunlu hale getirmeyi düşünmemiz gerekir dedi. Mesela Güney Afrika ülkesi, Güney Afrika, Namibya, Nijerya aşımız var ama aşı olmuyorlar diyor. Sonuç itibariyle nokta aşıyla ilgili kararlılık, bir takım önlemlerin artırılması ve bizim Türkiye'nin de yapacağı nokta bu yönde ilerlemekten başka bir şey olmayacaktır. Önümüzdeki günleri izleyeceğiz Kerem Bey.
Peki. Ee, Profesör Doktor Bengi Başer, çok teşekkür ederim. Yayına katıldınız. Ee, yani siz bir anlatırken e, bir hastalıktan söz etmiyorsunuz da böyle umut verici e, sözlerinizle aşı konusundaki e, ısrarınızla da bizi mutlu ediyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar çok teşekkür ederim e, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, Eray Hocam, dış politika çok konuşamadık ama.
Sağ olun.